Tabii ki 2023 seçimlerini çok konuştuk. Hani ben hala şu iddiadayım. 2023 seçimleri Cumhur İttifakı'nın kazandığı değil, muhalefetin kaybettiği bir seçimdir. Evet. Yani bunu hep söylüyoruz. CHP boyutunda söylemiyorum. Bütün muhalefetten bahsediyorum. Nedeni de şu, bu çok net görünen bir şeydi. Hala da bakın biz araştırmalarda şunu görüyoruz. İnsanlara sorduğumuzda hala değişim istiyor insanlar. Yani değişimi istiyorlar. Çünkü neden istiyorlar? Çok doğal. Ekonomik anlamda çok büyük problemler yaşıyorlar.
O travma geçti mi muhalif seçmende? Çünkü birçoğu sandığa gitmeyeceğim demişti en son bu seçimi bile az önce dediniz ya, muhalefet kaybetti aslında bu seçimi.
Elbette tabii. Tabii. Ama böyle bir problem hala var. Yani ilk başta Mayıs seçimlerinin hemen peşinde olduğu kadar olmasa da hala seçmeni sandığa götürmek, o motivasyonu sağlamak anlamında bir problem hala devam ediyor. Ama bu iktidar seçmeninde de mevcut bir şey var. Çünkü hani ne konuşuyoruz? Emeklilerden bahsediyoruz.
Tabii ekonomi.
Yani nedir? Emekliler işte sorun yaşıyor ama emekliler aslında AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın en çok oy aldığı segmentlerden biri. Gençlerde nispeten yine az oy alıyordu. Şimdi de az oy alıyor. Ama şimdi o anlamda oy aldığı, oy deposu diye baktığı yerlerde de ciddi tepki var. Çünkü AK Partili emekli de, Cumhuriyet Halk Partili emekli de 10 bin lira maaşla geçiniyor. Ve demin sözünü ettiğimiz birçok işte yerel seçime ilişkin kampanya kodu belirlediler. Bunları sahaya sürdüler ama bunun işlememesinden nedenlerinden biri de şu. Bu sözünü ettiğimiz o ekonomik nedenlerle yükselen çığlık, çarşıdan, pazardan, marketten, insanların hanelerinin içinden o kadar yüksek ki o çığlık sizin o bütün sloganlarınızı bastırıyor. Gerçekten de bu görünüyor. Ve şu da var, genel seçimlerde oyu yüksek olan Cumhur İttifakı neden düşüyor? Yerel seçimlerde, metropollerde özellikle. Nedeni de şu, o kadar çok vaat veriyorlar ki. Yani işte nedir? Anımsayalım son vaatleri. Doğalgaz çıkacak, işte petrol çıkacak, TOGG'la ihracat rekorları kıracağız, enflasyon düşecek, hayat pahalılığı azalacak.
Tabii petrol bulmuştuk her yerde.
Tabii ve bundan ötürü de refah düzeyimiz artacak ama tam tersi.
Bu var.
Refah düzeyi her geçen gün düşüyor ve Türkiye'de birlikte yaşamak diye bir problem var. Aynı sokakta çok ciddi sosyal ve ekonomik sınıftan insanlar o yaşamı paylaşıyorlar. Yani açlıkla yüz yüze olan insanlar da var, bir anlamda varsıl insanlar da var.
Ya onu birazdan konuşacağız tabii ki ama her ne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan yine geçtiğimiz günlerde enflasyonla ilgili TÜİK verilerinden sonra şu açıklamayı yapmış olsa da dünyada savaş var, bütün dünya enflasyonla mücadele ediyor demiş olsa da artık bu seçmende bir karşılık bulur mu? Bizim enflasyon verisinden sonra bir baktık 19 tane ülkenin yıllık enflasyon verisini topladığınızda biz hala 10 puan üste çıkıyoruz. Ve içinde Rusya'sı var, Yunanistan'ı var, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savaş var dediği.
Elbette.
Amerika'sı var. Var da var hepsinin içinde.
Tabii bundan ötürü ne yapıyor? Bu hemen bir sonuç, rakamlar açıklanıyor. Bu duruma kadar nasıl idare edebildi ona bakmak gerekiyor. Yani Erdoğan ve iktidarı neyi idare etti? Yani Erdoğan ve iktidarı yoksulluğu yönetti.
Evet. Çok doğru.
Yani ne açıklıyorlar rakam anlamında? 4.8 milyon yoksul yardımı alan haneden bahsediyorlar. O yoksul yardımı alan hanenin hane halkı büyüklüğü, o toplam hane halkı büyüklüğümüzden, ortalamadan daha yüksektir. Ve 20...
Bunu müjde gibi açıklıyor ama sorun bu. Bunu müjde gibi
Evet.
Evet, evet.
Ve 20.
açıklıyor ve alkış alıyor bunun karşılığında.
İktidara geldiğimizde 1.4 milyondu diyor.
Tabii.
Şimdi bu kadarına veriyoruz diyor.
Evet.
Evet yani ne diyor?
Yani sizi yoksullaştırdık dediğinde alkışlanıyor.
Tabii.
İlginç olan bu değil mi aslında?
Tabii. Aslında işte problem o. %37.8 arttırdık diyor. Siz %37.8 haneyi daha yoksul yaptınız.
Evet.
Ama en kötüsü burada şu. O yoksulluk bir süre sonra kültürel kod olarak kabul haline aldı. Yani insanlar o kanıksandı. Yani ben yoksul doğdum, yoksul yaşayacağım, yoksul öleceğim diyen bir vatandaş kitlesi var. Ve bundan ötürü de bu yoksulluğu ona dayatan, ona kültürel kod gibi, kader gibi dayatan siyasi partiye oy veren bir kitle var.
Evet.
Ama bunun karşısında da bu insanlara gidip de değişimi istiyorlar ya, bir muhalefetin de olması gerekiyor. Yoksulluk kader değil. Depremde yoksul ölür. Doğal felakette yoksul ölür.
Şehit yoksuldur.
Şehit yoksuldur. Maden cinayetleri olduğunda yoksullar ölür. Ve bunları bu kabulün dışına çıkmak gerekiyor. Türkiye'deki işte sol ve sosyal demokrat siyasi partilerin en önemli özelliği de o. Bu sizin kaderiniz değil.
Doğru.
Buradan çıkma yolu var demek. Bir miktarda bundan sonraki aşamada hani o yoksullaşma dediğimiz şey, o kanıksanan şeyin çözülmesi gerekiyor. Ve hep söylüyorlar bize oy oranlarını açıkladığımızda. İşte <laughs> Müslüm Bey'le de çok sık konuşuyoruz onları. Ya neden hala AK Parti, MHP bu kadar oy alıyor? Çünkü orada bu sözünü ettiğimiz iktidar olmaktan kaynaklı sosyal ve ekonomik avantajlar sağlayan hem siyasi elitler hem de bir seçmen kitlesi var.
Evet.
O kor seçmen kitlesinin erimesi daha yavaş oluyor. Muhalefetin bir miktar bu anlamda politika bir de muhalefet seçmenini sandığa götürmek, o iç barışı sağlamak, o motivasyonu sağlamak da son 3 haftanın en önemli konusu diye düşünüyorum.
Muhalefetin görevi. Tabii ki.
Şimdi muhalefet açısından bu İstanbul seçimleri boyutunda veya Türkiye'deki her yer açısından aslında her bir oy çok önemli. Yani İstanbul seçimlerinde farklı farklı araştırma sonuçları açıklanıyor ama hala öyle çok birini Sayın İmamoğlu'nun önde olduğunu görüyoruz biz de ama seçimi aldı götürdü bitirdi havası da yok. Onu da söylemek istiyorum. Her bir oy neden önemli? 2019 seçimlerine baktığımızda o önemi görebiliyoruz. 2019 seçimlerinde ilk turda sadece 13 bin oy farkla kazandı Sayın İmamoğlu. Ama orada Saadet Partisi deminden beri söyleniyor. O seçime girdi ve 103 bin oy aldı. 1.2 oy ve 103 bin. Bu İmamoğlu'nun kazanmasında önemli etkenlerden biriydi. Hani bırakın o büyük dilimi, hemen peşine Demokratik Sol Parti 30 bin oy aldı.
Bağımsız Türkiye Partisi 27 bin oy aldı. Demokrat Parti 22 bin oy aldı.
Demokrat Parti'ye
Vatan Partisi 17 bin oy aldı. Bunları verme...
Yani
Bunlardan hangisi karşı tarafı desteklemiş olsa demek İmamoğlu
<laughs> Hayır.
Vatan Partisi seçmenin tamamını götürmüş olsa demek ki
kaybedecek.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu kazanıyormuş ilk turda.
Yani şöyle, yani bu anlamda sözünü ettiğimiz oy vermemin nedeni o. Yani İstanbul çok önemli. Onun için Yeniden Refah Partisi'nin de veya İYİ Parti'nin de, Zafer Partisi'nin de, DEM Parti'nin de alacağı oylar çok çok önemli. <coughs> Hatta böyle küçük partilerin de bunu söylemeye çalışıyorum. Yeniden Refah Partisi boyutunda yalnızca Büyükşehir Belediyesi'nde değil, başkanlığında değil, ilçeler boyutunda da Yeniden Refah Partisi'nin aldığı oy oranları
Çok daha belirleyici olacak hatta ilçelerde.
tabii çok daha belirleyici yok.
Evet.
Çünkü geçtim biliyorsunuz bizim yine ölçümlerimiz veya değerlendirmelerimiz ölçüsünde 14 tane ilçesi vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bu 14 ilçesini tekrar kazanma olasılığının yüksek olduğu görülüyor. Ama bunun üzerine Büyükşehir
14 üstüne 14 koyar mı Ekrem İmamoğlu, öyle dedi.
biz onu görmüyoruz.
Peki.
Yani şöyle asıl iddia hani çekişmeli olacak. 14'ün dışında çekişmeli olacak 6-7 tane ilçe var. Bunları hangi siyasi parti kazansa bizim için sürpriz olmayacak. Yani Üsküdar işte sayabileceğimiz ilçelerden biri.
Sancak, Tuzla,
Sancaktepe, Tuzla,
Eyüp.
Çekmeköy.
Eyüp'ü saymıyoruz.
Çekmeköy.
Çekmeköy. Ya farklı farklı yer, Bayrampaşa. Yani Arnavutköy. Ya bu anlamda böyle tabii Arnavutköy
Arnavutköy.
Aday çok şey Arnavutköy'de.
ilginç. Efendim?
Arnavutköy Yeniden Refah Partisi'nin istediği bir ilçe miydi sanıyorum.
Evet. Evet, evet.
AKP'den.
AKP'nin kurduğu bir kale.
Evet.
Evet, AKP'den
Yani.
Ama orada
Ama CHP adayı çok iddialı.
istediği ilçeydi.
çok iddialı, doğru söylüyor Müslüm Bey.
Nerenin? CHP adayı çok iddialı.
Ya sonuçta tabii yerel seçimlerde aday çok önemli. Yani bu seçimler bir önceki seçimleri kodlarken işte ittifaklar seçimi diye kodladık. Yani kutuplaştı. Bu seçimde tamamen aday ittifakı seçimi. Yani o kadar ilginç sonuçlar göreceğiz ki bütün Türkiye'de. Yani burada nasıl bu kazandı diyebileceğimiz sonuçlar var. Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul boyutunda Türkiye'de de yani özellikle Anadolu'da güçlü olduğu yerler var. Yani örneğin Malatya,
Neresi?
Yozgat, Elazığ,
Yozgat, Şanlıurfa, Elazığ. Yani Şanlıurfa'da seçimi alabilme potansiyeline sahip. Malatya'da alabilme potansiyelinden bahsetmiyorum ama %10'ların üzerinde bir oyu var. Samsun'da benzer bir oyu var. Ki bazı yerlerde de
Kütahya var mesela, Düzce var.
bazı yerlerde seçimin kafa kafaya olduğu, işte Giresun, Zonguldak, Kastamonu gibi, yani İstanbul'un ilçelerini saydığımız gibi buralarda da önemli. Tabii genel fotoğrafa baktığımızda 11 tane büyük şehri ne kadarı elinde tutacak diye bakıyoruz ama buna ne kadar ekleyebilir de tartışmak anlamında çok önemli.
Mesela Bursa'da hocam.
Aynen tam oraya geliyordum.
Çok belirleyici.
Ya Balıkesir, yani Manisa, Denizli, buralarda zaten Millet İttifakı'nın oyu daha yüksekti.
Denizli.
Ve buraları şu anda CHP'nin alma potansiyeli var. Alırsa şaşırılmayacak yerler. Yani bazen bu işte üçlük, beşlik, onluk konuşmaktansa bölge bölge çok önemli hale geliyor. Bazen bir puan çok önemli. Bazen örneğin bir yerde Samsun'u örnek verebiliriz. %10 bile alsa çok önemi olmayabiliyor. Yeniden Refah Partisi ne oldu? İşte nasıl bu aşamaya geldi? Biz ilk benzer stüdyolarda seçimlerden bir sene önce, 1,5 sene önce Yeniden Refah Partisi'ni %1, 1,5 buluyoruz dediğimizde herkes kızıyordu ya nasıl olur? Hani aşı karşıtlığı dışında.
Tabii birden hızlı bir yükselişti. Biraz evvel Sayın Andican söyledi o yani 500 bine çıktı neredeyse seçmen sayısı.
Tabii. Tabii. Evet.
Kendileri böyle açıklıyorlar.
Üye.
Üyesi.
Üye sayısı.
Aşı karşıtlığından ötürü.
Seçime kadar 500 bin hedef koydular.
Ama 435 bin civarına
Evet.
Üye.
Tabii.
çıktıklarını, 465 bin pardon,
Yani çok hızlı bir üyeleşme durumuna gittiler.
Evet.
olduğunu söylüyor.
Çok hızlı.
Yani aşı karşıtlığından nasıl buraya kadar gelindi? Hatta esprileri yapılıyordu.
6284 tartışması. Ben hala tartışıyorum onu yani.
<laughs> Evet. Ya elbette hani
Gerçi yeniden refahlar çıldırıp bana saldırıyorlar ama yani ben de devam edeceğim buna, kusura
Kesinlikle yani
tabii.
bakmasın kimse.
Saadet Partisi'nin o altılı masanın içerisindeki fonksiyonu İslamcıya başarısız kalınca masa o İslamcı zihniyet tarafından işte CHP işbirlikçiliğine döndü bir anda.
Evet. Evet, tam ben o örneği vererek devam edeyim.
Yani
Elbette 6284 İstanbul Sözleşmesi, sokak hayvanlarına bakış. Bu anlamda yani sonuç itibarıyla Millet İttifakı'yla örtüşmeyecek birçok şey var.
Korkunç.
Hani politika var.
evet.
Peki ne oldu da Yeniden Refah Partisi böyle oldu? Saadet Partisi'ni herkes 2023'ten değerlendiriyor ama Saadet Partisi 2018'den beri başarısız. Yani şu anlamda başarısız. Beklenen oy hacmine ulaşamaması diye. Çünkü 2018'de neden Millet İttifakı'nın içindeydi Saadet Partisi? Asıl amaç şuydu. Yani Ahat Bey daha iyi bilir onu. AK Parti'den işte bir oy erozyonu olacak ve oranın gideceği adres olsun diye Saadet Partisi oradaydı. Ama olmadı. Yani o dönemde yanılmıyorsam 1,5 puan civarında kaldı. Sayın Karamollaoğlu da.
%60'a çıkacağını söylüyordu Sayın Karamollaoğlu, hiç unutmuyorum. Biz bir röportaj yapmıştık o dönem.
Evet.
Emin misiniz dedim, 0,5 görünüyor Sayın Karamollaoğlu oyunuz dedim o dönem. Ama %100 oyunu arttıran tek parti Saadet Partisi'ydi, onu atlamayalım. <laughs> Yani.
Evet. Yani hatta o dönem ben Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir sunum yaparken onu aktarmıştım. Hani ilk seçimlerde, 2018 seçimlerinde neden Millet İttifakı ilk turda kaybediyor? Saadet Partisi'nin o beklenen oyları alamadığını, o ittifak çatısı altında bir problem olduğunu da dile getirmiştik. Konuşulmuştu bu da. Ama tabii ki ne oldu? Biraz da hani bazı siyasi partilerin çok donanımlı olması, çok ilkeli siyaset yapması, bir takım şeyleri doğru yapması yetmiyor. Hani bizim Sol terminoloji dediğim <laughs> Nazif Bey'e, yani objektif koşullarla subjektif koşulların birleşmesi gerekiyor. Yani konjonktürün de uyması gerekiyor. Yani anımsarsınız 1990'da işte Refah Partisi'nin yükselişi zamanı aslında bugünlere çok anımsatan örnekler var.
Dağınık muhalefet.
Dağınık muhalefet. Onun dışında tabii
94 ruhu diye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim sonrası yaptığı vurgu tam olarak oydu zaten.
Merkez sağdaki kavga.
kavga.
Tabii tabii tabii.
Bunun dışında ekonomik kriz, faiz ve yine <coughs> Filistin.
Dağınık muhalefet aynen.
O dönemde Filistin problemi çok önemli bir ayrışmaya yol açmıştı.
Tabii.
Bundan ötürü
94 ruhu diye bu arada arkadaşlar bir görüntü var. Onu da bir kere daha verelim ekrana. İki ayrı fotoğraf varsa tam olarak şu fotoğraf paylaşılıyor bu ara.
evet, evet.
Aynı şekilde.
Fakat çok zekice bir iş.
Evet,
Değil mi? <laughs>
tam da ben o örneği verecektim, kamyon örneğini. Doğru.
Kamyon örneğini buyurun.
Doğru. Şimdi aslında çok benzerlikler gösteriyor. Yani Saadet Partisi'nin o beklenen gelişmeyi gösterememesinin birkaç nedeni var. Birinci nedeni, demin Nazif abinin de dediği gibi, yani o sonuç itibariyle Millet İttifakı içerisinde CHP'nin de olduğu bir yere işte muhafazakar ve mütedeyyin siyasal İslam'a veya milli görüş doktrinine inanmış insanlar gidip oy vermiyor. Ya bir şekilde kendini oraya ait hissetmiyor. Bir avantaj da şu Yeniden Refah Partisi'nin ahlaki tutum anlamında, parantez içinde söylüyorum ben bunu, daha avantajlı durumdadılar. Neden? Çünkü 2023 seçimlerinde CHP'nin adayını desteklemediler.
Evet.
Yani o anlamda seçmenin gidip de oy verme anlamında daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Tabii Yeniden Refah Partisi'nin demin sevgili bakanımız açıkladı. Üye sayısı artıyor, seçmen sayısı artıyor, gruplar artıyor. Ama bunun dışında siyasi aktörlere bakın. İşte Urfa'da Kasım Gülpınar ismini veriyoruz. İşte Suat Kılıç ismini veriyoruz.
Evet.
Doğan Yaldan çok önemli bir siyasi aktör olmaya başladı. Bunun dışında Bursa adayları, Kocaeli adayı, Manisa,
Kocaeli adayı değil mi?
Kocaeli, Doğan Aydal.
Evet, Doğan Aydal.
Kocaeli Doğan adayı.
Evet o.
Şimdi tabii ki ne yaptı Yeniden Refah Partisi? İki tane il, büyükşehir, il demeyelim ona. Kocaeli, Sakarya, hatta Malatya'nın falan da konuşulduğunu duymuştuk. Ve 35 tane ilçe istemişti.
Ama Kocaeli Sakarya.
Elbette AK Parti bunu vermesi halinde ciddi bir zayıflık göstergesi olacaktı. Çünkü %10 alan MHP'ye, uzun yıllardır ittifakta olduğu MHP'ye verdiğinden daha fazlasını istedi Yeniden Refah Partisi. Bundan dolayı da evet demedi. Bundan sonra ne olur, hani nasıl gelişir diye baktığımızda seçmenlere bakıyoruz. Yani neden Yeniden Refah Partisi'nde seçiyorlar diye. O kitle özellikle gençler. Yani biliyorsunuz jenerasyon değişiyor, nesil değişiyor ve gençler arasında da mütedeyyin ve muhafazakar bir genç grup var. Genç seçmen var.
Bir önceki seçim hedef Z kuşağıydı zaten.
Bunlar da tabii
Tuhaf tuhaf şarkılar, raplerle birlikte <laughs> ortaya çıkmıştı siyasetçiler.
elbette. Ve şimdi bakın Yeniden Refah Partisi'nin kampanyalarına. Yani